Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi de yayınımıza İsveç'ten bir bağlantıyla devam ediyoruz. Uzman psikolog Meleknur Alevcan özel konuğumuz. Melek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Melek Hanım, acaba İsveç'te durumlar nasıl? Bir panik ortamı var mıdır?
İsveç farklı bir strateji izlediği için koronavirüs konusunda çok fazla bir panik havası yok açıkçası.
Evet, nasıl bir strateji uyguluyor acaba?
Burada karantina ya da kısmi karantina uygulanmıyor. Türkiye'den, Avrupa'nın tamamından ve dünyadan çok farklı bir şekilde farklı bir strateji uygulanıyor. Bu şekilde okullar, ilköğretim okulları, anaokulları, iş yerleri, restoranlar, kafeler, eğlence merkezleri şu an hala açık.
Anladım. Peki ben farklı bir pencere açacağım sohbetimize. Modern hayat hızlı ve sağlıksız bir yaşamı da maalesef ki beraberinde getirmekte. Son dönemde tüm dünyayı etkisini altına alan Covid-19 virüsü anksiyete sebeplerinin başında gelmekte. Açıkçası bu kaygı bozuklukları artarken herkes aynı şeyi merak ediyor. Bu durumla nasıl başa çıkabilirim? Siz neler tavsiye edeceksiniz?
Evet, bu durumda bu olağanüstü bir durum. Bu durumda kaygı bozukluklarının artıyor olması, anksiyetenin daha fazla tetikleniyor olması çok doğal bir durum. Öncelikle insanların bunu kabul etmesi gerekiyor. Akseptans dediğimiz terapi yöntemi, yani olayları kabul etme ilk aşama olmalı. İnsanlar kabul ettikten sonra beklentilerini de düşürmeleri gerekiyor. Çünkü olağanüstü bir durumda daha önce korona süreci öncesinde yapılan ritüellerin aynı olmayacağını bilmeleri gerekiyor. Bunun dışında kaygı için özellikle fiziksel egzersizler, yoga, meditasyon, mindfulness gibi rahatlatıcı egzersizleri de öneriyoruz.
Evet, anksiyete bozukluğunun belirtileri nelerdir peki?
Anksiyete yaşayan kişiler, şimdi kaygı normalde bir tehdide karşı vücudumuzun verdiği doğal bir tepkidir. Fakat anksiyete bozukluğu olan kişiler bu duyguları, kaygıları çok şiddetli bir şekilde yaşıyorlar. Ve vücutta fiziksel, biyolojik çok farklı değişimler olabilir. Kalp çarpıntısı olabilir, ellerde terleme, titreme, vücudun herhangi bir yerinde terleme olabilir. Nefes darlığı, ölecekmiş gibi olma korkusu ya da kontrolü kaybetme, aklını kaybetme korkusu gibi belirtileri olabilir.
Peki anksiyete bozukluğunun türleri var mıdır? Varsa ne kadar farklı türler var?
Evet, anksiyetenin farklı türleri vardır. Mesela agorafobi, sosyal fobi, travma sonrası stres bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk, Ya da yaygın anksiyete bozukluğu gibi türler vardır. Alt türler bunlar.
Sizin peki böyle bir dönemde insanlara ne tür tavsiyeleriniz olacak?
Kaygı bozukluğu öncelikle psikolojik bir rahatsızlıktır. Mutlaka psikoterapi alınması gerekir. Alanında uzman bir psikolog tarafından alınması gerekir. Fakat insanlar kendi kendilerine de dediğim gibi bu tür fiziksel veya düşsel egzersizleri yapabilirler. Mindfulness, meditasyon vesaire, yoga gibi evde yapabilirler. Ama kesinlikle bu bir psikolojik rahatsızlık olduğu için tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlıktır.
Hocam çok teşekkür ediyorum. İlerleyen süreçte İsveç'teki son gelişmeleri yine takip edebilmek adına sizleri programımıza görmeyi çok isteriz. Sizi uğurlarken de yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.